Merhabalar, M S C Sağlık'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Omron M iki, M üç, M dört, M altı, M yedi tansiyon aletlerinin birbirlerinden farklarını inceleyeceğiz. Omron M iki modelimiz başlangıç modelidir. M iki Basic modelinde hafıza yoktur. M iki Plus modelimizde ise hafıza vardır. M iki modelimiz sadece temel özellikleri ölçme amacıyla kullanılmaktadır. Omron M üç modelimiz hafızalı bir tansiyon aleti modelidir. İki farklı kullanıcının hafızasını taşıyabilmektedir. Son üç ölçümün ortalamasını alarak size doğru bir sonuç vermektedir. Omron M dört modelimiz klinik doğrulama düzeyi daha yüksektir. M dört modelimiz Bluetooth'lu bir modeldir. Omron M altı modelimiz ölçüm hassasiyetini arttıran üç yüz altmış derece doğru sonuç sunan IntelliWrap modelimizdir. İki kullanıcı için de yüz ölçüm kapasitesine sahip bir modeldir. M altı modelimizde Bluetooth bulunmamaktadır. Tansiyon değerlerini risk seviyelerine göre değerlendirir. Hareket sensörü, düzensiz nabız ve ortalama alma gibi birçok özelliğe sahiptir. Omron M yedi modelimiz Bluetooth bağlantısı bulunmaktadır. Akıllı cihazlarla eşleşerek verileri Omron Connect uygulaması üzerinden takip etme şansı sunar. Sabaha ve akşama yönelik hipertansiyon algılama gibi gelişmiş özellikler sunar. IntelliWrap özelliği sayesinde kolun tamamında doğru ölçüm sonucu vermektedir. İki kullanıcı hafızası bulunmaktadır. Bugün sizlere Omron tansiyon aletlerinin genel özelliklerinden bahsettik. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. M S C Sağlık Medikal sağlıklı günler diler.